Yepyeni bir videoya, yepyeni bir Dalgın Pizzacı'nın oyun günlüğü bölümüne hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yılbaşı güncellemesinin tarihleri falan da açıklandı. Hem onları söylerim hem de dümdüz bir oyun akar. Daha önce bildirim. Evet, biraz kısa bir ara vermiş olabilirim. Videolara da öyle ya. Mental olarak kendimi iyi hissetmedim. O yüzden biraz ara verdim. Mini. Parlayalım. Bunlardan alınacak. Bahçeye alamadım sonbaharda ya. Bana etli pizza, sos, peynir ya da kokuşmuş öyle, tamam. Sadece et. Kabaklar da gitti tabii, aynen. Güzel de şey etkinliği. O zaman tavuk da. Etkinliğimiz hop. Tam Christmas onların zamanında gelecek. Dur şimdi. Ben açayım. Tamam, denemeye devam ederim elbet bir gün. Peynirli sezondan selamlar. Efsaneye göre bir gün sosisli sucuklu. Tamam. Sosis, sucuk. Büyük ihtimalle bunu siz bugün ne günlerden? Bir dakika. Bugün günlerden Perşembe. Siz bu videoyu izlemeden önce ben toplulukta da paylaştım herhalde. Yine eksik galiba ya. Yeni kış festivali etkinliği geliyor 21 Aralık'la 3 Ocak arasında. Zeytin, soğan. Dur şimdi durdurayım da 2 dakika okuyayım. Bir bakış. 4 yeni tatil hayvanı arkadaşı. Yeni kış siparişleri. Bu nasıl okunuyordu be? Jingle. Şıngırdamaymış bunu çevirinde.
Jingle.
Jingle mı ne işte, o karakter var ya. Yine aynı karakteri gösteriyor. Jingle'ların dönüşü ve yeni bir hikaye. Sonbahardaki gibi hikaye olursa çok tatlı olur. Ben genelde hikayeleri seviyorum çünkü. Aa, konuşamadım. 50'den fazla kış temalı dekorasyon, yeni özellik, etkinlik ödülleri. Yeni özel etkinlik ödülleri. Yeni özel etkinlik ödülleri. 8. günden sonra otomatik 21 Aralık'ta başlayacak işte. 21 Aralık çift sıfırda, 00'da. Sonbahar etkinliği gibi yani. Tarihimiz 21 Aralık ile 5-3 Ocak arası. Aynen. Biri sormuştu da ilk YouTube'a video attılar. Onun altında yazıyordu. Değişmiş olabilir, onu da hatırlamıyorum. Böyle. Bakalım bizi nasıl bir etkinlik bekliyor. Bu arada mantar demedin. Hadi güle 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 güle. Bana balıklı bir şey ve yumuşak yeşil bir meyve.
Ben bunlara da bakmadım. Oo, çok iyiymiş. Oo, tamam, arar onu bulurdun, anladım. Ara ara bulursun. Efsaneye göre Yunan tanrısı Zeus ölümlü bir kadını enginara dönüştürmüş. Sırada ne var? Bir erkeği de sarımsağa dönüştürmek mi? Bir de çok pişmiş olsun. Tamam, enginar sarımsak. Enginar falan toplayayım. Ya oyunu heydeye çevirdiniz ya. Çok pişmiş olsun. Elmasım yeter herhalde ya. Bir de şeyim de var. Daha var ama biriktiririm. Üşeniyorum ya. Aa doğru. Humarsızca yaptım. Evet buyurun hızlanalım lütfen. O Behlül'üm. Bir dakika sincapı kaldırmam lazım. Kastırıyor. Tamam. Yarı zeytinli soğanlı. Sincap çok oynadığı için benlik değil maalesef. Pesto. Tamam yaparız. Ay. Buyurun. En lezzezinden soğanlı pizza. Ek olarak da sucuk ve sosis olsun. Lütfen yeşil sos istiyorum. Bu sene oyun 2023 açısından ben konuşamıyorum. Ne oldu bana ya? 2023 açısından oyun gerçekten çok iyiydi yani. 5. bölümün çıkması ve full etkinlikle geçti yazdan beri. Keşke seneye 6. bölüm çıksa. 6. bölüm seneye çıkmaz herhalde. Bir vegan pizza istiyorum hanımefendi. Megabait Hanım. Buyurun ve dert etmeyin, Megabait yanınızda. Sabahlık mı o? Neyse. Kepekli hamurda soğan fesleğen. Hemen geliyor. Aman şeye hızlandırıcıya basmıyor. Ya hızlandırıcı falan veriyordu. Hiç vermedi bu etkinlikte ya. Özellikle o %50'yi hiç vermiyor. Beğenmiyorsan Alicante'ye.
Tamam. Dekorasyon kalsın bal kabaklı mı? Ben dekorasyona girersem çıkamam, devam edeyim. Bugün de Pizza Haber Ajansı Oliver ile Za Gerçekleri ile sona eriyor. Genç pizza dahimiz için alkışları duyalım. Buraya unutmazsam alkış koyacağım. Merhabalar Za dostları, benim adım Oliver ve sizin için bazı Za gerçeklerim var. Hadi başlayalım. İngilizce. Evcil hayvanlar için mini pizzalarıyla ünlü. Un, parmesan peyniri, havuç ve kereviz kullanıyorlar. Köpeğim için ben de bir tane sipariş edeceğim. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı za gerçekleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar pişirmeye devam. Bunu da dur bakalım. Bir dakika, bir dakika. O zaman bunu alalım. Dur bir dakika, sakin, sucuklu bir tane. Mısırlı pastırmalı iki pizza rengi. Tamam. Pastırma mısır. Pastırma. İki kere pişir dedi, bir de sucuklu. Hayret, fırın bozulmamış. Yeni tamir mi ettirdim yoksa? Enginar toplayacağım. Dur dur dur, güncelleme geliyor zaten. Buyurun. Hayatımda hiç aynen. Şimdi enginarlara çöküyorum. Şu güncelleme gitsin de şey alacaktım ben. Dur. Kabak almasam olurmuş. Şöyle 3'ü çekelim. 3 kabak. 3 de incir. Tamam. Tamam. Devam edelim. Bir soslu olsun. Neyse, bence ilginç bir soğanlı pizza lütfen ve pesto. Ya bana hikaye ne anlatıyorsun ya abla? Bir tane pizza de işte, geç. Buyurun. Aynen, galibiyet marşlarını çalın. Çünkü mükemmel pizzayı buldum. Sucuk. Aa, bir tane sucuklu. Hatta iki tane değil mi? Aynen, yeşil soslu biri.
Hop. Kod vardı. Onu duymuşsunuzdur herhalde. Toplulukta da paylaştım. O toplulukta paylaştığımı koymuşumdur. Kod da şuradan giriliyor. Buna basıyoruz. Buradan kodu giriyoruz. Dur, kodu bulayım da göstereyim. Eğer o geçen seneki saati almadıysanız, hani vardı ya bir tane Noel anne saati. Ona tekrar kod geldi. Bu sene de kod gelecek falan diyorlardı ama hala bir kıpırtı yok. Eğer almadıysanız kaçırmayın. Kodu inşallah bulurumdur. Burada aldım ben değil mi? Burada almamış bir de. Ben burada almadım mı yoksa? Şimdi kodumuzu giriyoruz. Dur bakayım. Dönüyor. Aa, almamışım burada. Şaka gibiyim. <laughs> Videoda almamışım. He, ben burada ben o dönem mobil çekiyordum da. Hatırladım. Alamayıp üzülmüştüm. Şuraya bak, şaka gibiyim gerçekten ya. Aktifleştirdim mi? Kendimi tebrik ediyorum. Ben de almamışım saati. 17 Aralık'ta da sona erimiş. Ben bir şey yanlış... Dalgın pizzacı. Pestolu mısırlı. Ne dediysen onu yaptım. Allah Allah ya. Aa, pestoluydu ama beğenmeyen beğenmez. Burada saati almamışım. Hı, geldi. Rezillik. Saat burada da yokmuş. Oy. Küçük mantar. Hemen hemen hemen. Aa, tabii ben son gününde günleri karıştırmışım. Bir geldim tarihi geçmiş, alamamıştım, hatırladım. Garibim yani. Ben almadığımı bilsem daha önce video çekerdim. Ne o, bir pizza sipariş etti. Yani evet ve ben de onun için. Buyurun. Tamam. Hayırlı yolculuklar. Enginar tuzlu denizciye. Teşekkür ederim. Karşılıklı. Behlülcüğüm nasılsın? Bütün etlerim ve enginar kalplerini aldı. Bir pizza istiyorum. Maskotun adı Behlül bu arada. Sonbahar etkinliğinin <laughs> videosunu izleyenler bilir. Aa, dur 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 dur. Aa, onun resmini de koyayım dur. Dalgın pizzacı.
Şu fotoğraf var ya, efsane ya. Çok güzel. Behlül'ü oradan gösteririm. Tamam. Etler. Bütün etler derken. Pastırma koy. Ben bütün etleri koyacağım. Büyük ihtimalle de beğenmeyecek. İzleyelim göre. Aa, ete balık girmiyor ki. Tuzlu denizciyi de şöyle. Ya! Tuzlu denizci. Bir de neydi? Hiç hatırlamıyorum şu an. Enginarmış. Ya enginarı ziyan etmeyin ya. Mevsimi gelsin artık. Konservesi çok pahalıydı bu arada ya. Çok alakasız bilgilerde bugün. Bunu da beğenmeyecek. İyi para kesmedin. Heh? Behlül bu. Yani bizim maskotu bu canlan. Maskotumuz buymuş Behlül. Çiftçi. Influencer ablam. Bitkici. Bunun ismi de vardı da unuttum. Ayılara fısıldayan evsizimiz ve ayı kardeş. Buyurun. Ay dur. 3 tane patlıcan. Hemen. İyi elmasım olmuş. Devam edelim. Dün akşam MasterChef'te de yapıldı ama izlemedim ben onu da var ya, merak ediyordum. Dur, 3 tane patlıcan dendi. Önce bir 3 tane patlıcanı yapayım. Acelem yok. Sonra da o filmin şeyini yaparız. Bana bunları koyalım. Yap. Üf, koy. Hı. Sosu tamam mı? Patlıcan, soğan, fesleğen. Başka bir şey daha konmuyor muydu be? Ben bak bir şey unuttum yine. Ne oldu ki ya? Neyse. Geldi geldi geldi. Ananaslı karidesli kokteyl. Duydun mu hiç? Nefis. Eminim pizzada da leziz olur. Pizzayı kesme. Hemen ananas, karides. Bütün pizza geliyor.
Benim param da var. Kendimle gurur duydum. Bence bir gün daha akar, beni tatmin etmedi. Çok saçmaladım. Özlemişim oyun oynamayı. Yani pizza oyununu oynamayı. Tamam ya, bir gün daha akar. Canım çekti. Kimseye söyleme ama ananaslı pizza istiyorum. Hemen. Ay, iyi ki de saat. Jalapeño. Hemen. Neyse sonra yaparız, soğumasın. Ya kim puan kırdı? Kenarı o kadar yanmıştı ki sanki bir orman. Ya üf, git ya. Alicante'ninkinden daha iyi ama bu pek de bir şey ifade etmiyor. Beğenmeyen Alicante'ye gitsin ya. Sanki zorla giydiriyoruz. İyi günler, iyi günler. Tam 14 sokak pastırmalı. Jelepon neyse. Şurada nasıl mermer eşyalı? Ben mermer eşyaları nasıl buraya alamadım ya? Ne haber, sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın, bunların hepsi de pestonun üstünde olacak. Ay yarısında sos olmasın demiş. Dur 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 dur, pizza jalapeño. Yapmadım değil mi? Yapmamışım. Büyük ihtimalle bu bozuktur ondan. Soğuyunca da bazen şey yapıyorlar. Ve en güzel fırıncısı. Onun da altını çizerim. Et sever pizza benim favorim ama hayatıma küçük sürprizler katmak istiyorum. Üstüne bu sefer jalapeno. Hemen. Et sever. Ay dur. Ya koysana artık peynire. Dur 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 dur. Yavaş. Bütün etlere gidiyordum, aklım karıştı. Bu ne ara bitti ya? Neyse hiç bekleyemem. Buyurun. Uuu. Zazom da geldi. Genelde birden fazla. Biraz da geç geldiniz sanki. Dolma biberli. Uf, yapıştırılır hemen.
Bir tane klasik etli, bir tane et alacağım. Tamam. Önce dolma biberliği atıyorum. Bunu maalesef atacağım. Önce bir dolma biberliği yapayım. Ay dur. Bu dolma biberin kırmızısı falan da oluyor bence. Yeni bir bölüm gelirse ama çok biber çeşidi olur diye herhalde. Kırmızı biber de güzel durur. Klasik etli bir de et sever, tamam. Bir de enginar galiba ikisine de. Klasik etli. Sosis koymadım. Tamam, enginar. Enginarı koyarken o kadar içim gidiyor ki ya. Çok gereksiz. Selam, zamanın biraz gerisindeyim. Pizzaları alabilir miyim? Ucu ucuna yaptım ama ben. Bak biri geç kalınca peynirli, tamam. Bir soğanlı bir de sucuklu sosisli pizza alabilir miyim? Ve bunların hepsi de peso. Tamam. Bir tane peynirli. Soğanlı, sucuk. Hepsi de koyu kenar. Fırını tekrar hızlandırmam. Çok param gitti. Hop. Geldi. Farklı pizzacılar. Hemen spesiyel. Ananas. Tavuk fesleğen. Hadi. Müzik normale döndü değil mi? Sanki müzik değişmiş gibi. Bana mı öyle geliyor? Eskiden böyle daha değişikti bence. Ama ben video çekmeye başladığımdan beri müziksiz oynuyorum. O da ayrı bir şey de. Daha değişik.
Jambonlu klavyede bir yere çarptım, beni Steam'e falan atalım. Ekstra çıtır hemen geliyor. 1 2 3. Aa, 2023 oldu param. Bu da 1 2 3 oldu. Dengeli. Ama bu bozulacak. Aynen. Ya şu 7,5 olmuş kiram. Sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.